Kokuyu hallettim. Bakın size ne getirdim. Bakın ne getirdim. Bir adet. Ver.
Maşallah maşallah.
Ya şunun suratı
Aman da benim tosunuma. Aman da benim.
çıldırırsın.
Allah maşallah, şu surata bak.
Maşallah ya. Ben ıs ısırırım onu ya. Çok tatlı. Biber.
Adı biber mi?
Hı.
Ver.
Aşırı tatlıymış ya.
Çok güzel. Kilo mu almış?
Bak.
Sıfata bak ya.
Bakayım.
<chuckles> Gitmek istiyor.
<laughs>
<laughs> Bırak beni, ellere bak.
Az daha oynaşırsam tırmığı takacak.
<chuckles> Darlandı.
Geri görüyor musun? Bak açık. Senin belanı patisi.
Evet. <chuckles>
Tamam tamam. Tamam be sus. Tamam dur. Bir
<laughs> Çok sinirlendi.
saniye sevgi tahammülün yok ya. İki saniye gerçekten sevgiye tahammülü yok hayvanın yani. Demek seviliyorum ha, o zaman senin ananı sikeyim ya.
<chuckles>
Böyle bir kedi olabilir mi ya?